Bana telefon bağlamayın. Kimse beni rahatsız etmesin.
Peki efendim.
Anne, anne. Neredesiniz?
Ne oldu?
Menekşe anlatsın size.
Harika bir haberimiz var.
Ah.
Neye baktın?
Yok bir şey, anlat.
Dükkan açıyoruz.
Ne dükkanı?
Pastane açıyoruz nine. Daha doğrusu küçük bir atölye şimdilik. Ama pastane kısmı da olacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Benimle ilgisi yok. Tamamen Menekşe'nin.
Büyük işlere kalkışmışsınız.
Bir yerden başlamak lazım.
E hiç sevinmedin anne.
Aa, sevindim. Sevinmez olur muyum hiç?
Bir şey mi oldu? Senin canın bir şeye sıkılmış.
Yo.
Ne oldu? Vallahi bir şey olmuş.
Kötü bir şey değil, yok.
Yüzük takıp geldik de. Annem hala ona şaşkın.
Aa!
Aa.
Nişanlandınız mı?
Hı hı.
Hı hı.
Abicim tebrik ederim.
Aa, çok sevindim.
Teşekkürler.
<laughs> Yüzük takmışlar Halil.
Evet gördüm. Mutluluklar dilerim.
Teşekkürler. Darısı sizin başınıza.
Amin. <laughs>
Bugün ne güzel haberler alıyoruz böyle arka arkaya. <laughs>
Ya. Hayırlı uğurlu olsun kızım. Dükkan işine çok sevindim de altından kalkabilecek miyiz? Hangi parayla açıyorsun, iyice düşündün mü?
Bankadan kredi alacağız.
Borçlanacaksın yani.
Biz hesabı kitabı yaptık, merak etmeyin. Zaten bankacımı da çağırdım. Birazdan gelecek. Dükkana bakacağız. Sonrasında da oturup konuşacağız. Büyük borç değil, endişelenmeyin.
İnşallah.
Dükkanı gördüm, öyle güzel ki. Bu işi çok istiyorum anne. İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Çıkmayacak, merak etme.
Hayırlı olur inşallah.
Görün bakın ne kadar başarılı olacak bu dükkan. E sizin düğünden önce açarız inşallah. Pastanızı da ben yaparım.
<laughs>
Hakikaten ne zaman evlenmeyi düşünüyorsunuz siz ya?
Bilmem. Yakında herhalde. Hı? Hı? Yakında yakında.
O zaman şu dükkanı bir an önce açmamız lazım Halil.
Kredi birkaç güne kadar çıkar. İçerinin düzenlenmesi de bir hafta sürse. İlanıydı, şu suydu, bu suydu. Ben sana söyleyeyim. En geç bir ay içinde açarız.
E o kadar bekleriz o zaman biz de, ne yapalım?
Gelsene. Gel. Gelsene. Bir dakika. Gel.
Buyurun efendim.
Bu gece Saraybosna'ya giden bir uçakta yer ayırtmanı istiyorum. Hemen bu gece.
Peki efendim.
Merkezde bir otel, bir de araba istiyorum.
Kaç gün için?
Bilmiyorum, dönüşünü açık bırak.
Baş üstüne hemen hallediyorum.
Ha bu arada Bosna'ya gittiğimi kimse bilmeyecek.
Anladım efendim.
Hı.
Siz hiç merak etmeyin.
Hoş geldin Menekşe. Neredeydin?
Ne olur bir şey yapma.
Gel. Gel. Seni öldürmek isteseydim öldürürdüm, değil mi? Ama öldürmedim. Sıyırdı. Benden kurtulacağını mı zannettin?
Allah aşkına öldürme beni. Ne olur yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.